Öncelikle şöyle belirtmek gerekirse, e, ilimizde altı Şubat depreminden sonra birkaç kez hak sahipliği açılmış olup belirli sürelerden sonra son kez yirmi bir Kasım ve yirmi iki Kasım günü hak sahipliği için son başvuru tarihleri açıklandı. Bu tarihlerde vatandaşlarımızın hak sahipliği müracaatlarını AFAD'a yapmalarını e, önemle belirtmek istiyoruz. Çünkü bu süreler bir daha gelecek süreler değil. Ve bu nedenle vatandaşın hak sahipliği ile ilgili ihtilaflarının çözümüne kavuşması için öncelikle bu müracaatları yaptıktan sonra idareden alacakları cevaplara göre gerek hukuksal haklarını koruyacaklardır. Hukuksal hakları ile ilgili açacakları davalar özellikle bu hak sahipliği müracaatından sonra gerçekleşeceği için e, vatandaşlarımızın e, hak sahipliği müracaatını yapmayan, e, AFAD'a başvurmayan vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili önemli bu tarihi kaçırmamalarını belirtmek istiyoruz.
Dava süreci nasıl başlayacak?
Şöyle belirtelim, müracaat etmiş oldukları hak sahipliğinden sonra akabinde e, idareden gelecek yazıya göre, idarenin vereceği cevaba göre buradaki bir oluşacak itilaf noktasında vatandaşımız o süreden sonra idare mahkemelerine başvuracaklardır.